Hilmi Hatun Kız İmam Hatip Lisesi'nde İmam Hatip'le alakalı bir konuşma yaptım. Kızım bir yanıma geldi, dedi ki ben okulumu sevmiyordum hocam. Buraya anamın babamın zoruyla gelmiştim. Ama sizi dinledikten sonra ben şimdi okulumu çok seviyorum. İyi ki bu okula gelmişim. Şimdi bizim o günkü kıvamı bulamamamızın bir sebebi de o günkü yokluktu, o günkü fukaralıktı, o günkü açlıktı. Şimdi öyle değil. Şimdi devlet yaptırıyor binamızı. Hem de çok güzel yaptırıyor. Ne badireler atlattık. En son 28 Şubat'ta köy köy, kasaba kasaba, kent kent dolaştık. Çocuğumu okutmayacağım diye mi? Bize ver. Masrafı bize ait. Yemesi, içmesini dernek, hatta harçlığını dernek karşılayacak. Çocuğunu da, çobanını da bir şekilde bul sen ya. Çocuğu bize ver dedi. Sırf okullar kapanmasın diye. Leş kargaları başımızda bekliyorlardı. Binanız boşaldı bize verin diye. Versek bir daha da alamayacaktık. Bu binaların hepsini elimizden alacaklar. Bu binalar deri toplanarak, öğretmen, müdür deri toplanarak yapıldı. Ben şimdi size sorayım. Kurban Bayramı'nda hiç deri toplamaya gittiniz mi? Ya da gider misiniz? O günün müdürü öyleydi. Koca koca müdürler toplanan derileri istifler tuzlarlardı yani. Mahalle mahalle. Hiçbir meslek dersleri, öğretmenler özellikle evinde bayram yapmamıştır. Köylerden inekler satılmış, kavaklar satın alınmış. Bu okullar böyle yapılmıştır. Şimdi devlet yaptırıyor. Fakat içini boşaltmak için bu sistem, bu okullara çok oyunlar oynadı. Önce müdürler kendileri atadılar. Dinden imandan engelleyici insanları müdür yaptılar. Sonrakiler particilikle müdür atadılar. Yani içimizde hep mutlaka istihbarat elemanları vardı. Bizim dışarıdaki faaliyeti bırakın, içerideki konuşmalarımız bile yankılanırdı. Milli eğitimde yankılanır, işte istihbaratta yankılanır, kulağımız çekilirdi. Kaç defa sürgünden dönmüşüzdür. Kaç defa kitaplarımız ya da sözlerimizden dolayı mahkemelerde yargılandı. Hiç sorun değil. Ama bırakmıyorlar bizi.
Bir tanesinde de ben faaliyette çağırmışlardı, gittim fıkıh derslerinin program ıslahına. Öyle güzel programlar yaptık ama Amerika bırakmıyor, zamanında anlaşılmış. Halbuki kanunları mı diyorsunuz ona? Bizim değil ki, vesayet altındayız. Kendi okulumuzun müfredat programını, benim kendi okulumu bırak ya, milli eğitim müfredat programı yapamıyor. 20 yıldır bir parti dindarlara hitap ediyor, muhafazakar, mütedeyyin diyor, yapamıyor işte. Yapmak istemediğinden değil, yapamıyor. Kavga çıkartmak ister. Bağlanmış. Hiçbir dersimiz faydasız değil. Bizim bir sorunumuz da bu. Milli Eğitim kitap veriyor, bir propaganda öğrenciler arasında. Nedir? Ya bu kitaplarda bir ilim yok. Ya o kitaplarda ilim var. Belki hepsi yok. Bazı programlar eksik, bazı bilgiler eksik. Ama verilen her program güzel. İmam Hatip Lisesi'nde fıkıh dersi okuttum, tefsir dersi okuttum, kitabet dersi okuttum, dinler tarihi, akaid, siyer. Kitaplar çok güzel. Kitaplarda yanlış bilgi yok. Ama eksik var. Orada siz tamamlayacaksınız öğretmen olarak. Fakat öyle bir propaganda var ki İmam Hatip'te ilim olmaz. Dışarıda, mahallede, camide, şurada kafasına bir sarı sarı cübbe giyen adam kendisini allame olarak öğrenciye gösteriyor. O da cübbeyi, sarı sakalı görünce bunlar mübarek insanlar diyor. Çünkü kisve çok mübarek. Kendi okulun küçük köy. Şunu da kabul edelim, İmam Hatip Lisesi'nden alim çıkmıyor. 7 sene okutulmuş bir okuldan çıkması lazım gelen hoca alim çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çünkü bu okulların amacı bir yandan meslek insanı yetiştirirken bir yandan da yüksek okula öğrenci hazırlamak. Üniversiteye. Bize diyorlar zamanında, isterseniz size istediğiniz gibi müfredat ve ders verelim, size bırakalım tamamen, iyi bir imam müezzin yetiştirin. Fakat diğer dersleri matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya, felsefe okumadığınız için üniversiteyi kapatalım size. Biz bunu kabul etmedik. İmam Hatip sadece imam ve hatip yetiştirmek için değil. Türkiye'de normalde her lisede olması lazım gelen bilgileri yetiştirmek için var. Dolayısıyla köklü, bilgili bir insan çıkaramıyoruz. Arapçayı halledemedik. Sadece İmam Hatip değil, İmam Hatip okuyor, yine Arapçayı halledemiyoruz. Bu İmam Hatip'in sorunu değil, bu milli eğitimin sorunu.